Sevgili komşularım, bir mübarek Ramazan ayının da sonuna geldik. İnşallah birkaç gün sonra Ramazan bayramını hep beraber idrak edeceğiz. İki Ramazan'dan beri bu Covid meselesinden dolayı çok ciddi sıkıntılar çektik. Biz site yönetimi olarak bu Ramazan-ı Şerif'te çok ciddi projelerimiz vardı. Ama maalesef Covid'den dolayı bunları gerçekleştiremedik. Hayırlısı olsun. Bir dahaki Ramazan'a Cenab-ı Hak belasız, Covid'siz, yakın birbirimizi kucaklayarak Ramazanlar ve bayramlar geçiririz. Ben e, site yönetimi olaraktan e, sizlerin mübarek Ramazan-ı Şerif bayramını tebrik ediyorum. Daha nice bayramlara erişmeyi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. E, site yönetimi olarak bayramın ilk üç günü bayramlaşma yapacağız. Siteye, site yönetimine herkesi bekliyorum. Gelirsiniz mutlaka diye çikolata, baklava, börek, çayımızı, kahvemizi hazır ettik. Hatta küçük gençlerimiz de gelir diye onların harçlıkları daha hazır. Hepinizin tekrar mübarek Ramazan-ı Şerif bayramını tebrik ediyorum. Daha nice bayramlara hep birlikte erişmeyi diliyorum. Sağ olun, var olun. Bayramda görüşmek üzere.